Bugün benim doğum günüm. Hem şakoyum hem mutluyum. Bir arena vadisinde Shaco'nun bufflandığı yaştayım.
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
<laughs> Arkadaşlar doğum günüm diye birazcık videoya hype gireyim dedim.
Bana ne amına koyayım?
Batucuğum bu arada sence sesim nasıl ya?
Mükemmel, mükemmel.
Ama dürüst ol bak.
Onu söyleyemiyoruz maalesef.
Selam dostum, kanalıma hoş geldin. Ben Gökay. Bugün sizlerle evet arkadaşlar, sonunda gelen Arena Vadisi'nde burada Shaco artı aha bir daha flash koydum. Çok güzel oğlum. Buna da vur. Buna da vurdum. Tamam, biz bunu kesebilir miyiz acaba? Ne diyorsunuz? Bence keseriz bunu. Şunu bir tane vurayım. Tamam. E sen oradan birazcık çık bakayım şöyle. Şöyle şöyle arkadaşlar. Akşam canlı yayında olacağım. Elijah da gelecek bu arada canlı yayına. Haberiniz olsun. O yüzden kardeşim şuna da vur. Tamam. Ben şimdi buna da gideceğim. Çok tatlı bu arada. Tamam, bir tane E attım. Geldim. Bir tane Q attım. Hadi kardeşim. Kardeşimsin bak. Vur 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 vur. Hemen bildirimi geçeceğim. W'mu koydum. Ah be kardeşim. Gel gel. Hadi oğlum git. Kapat bilgisayarı. <laughs> Çok güzel başladık videoya. Umarım sağlığınız sıhhatiniz keyiflidir. Akşam sekiz gibi canlı yayında olacağım arkadaşlar. Onu şimdiden söyleyeyim. Şimdi elektrik ver ve sürat coşkusu Shaco'ya güzel gider diye düşünüyorum arkadaşlar. Ya zarlayabilirdik ama ben bunu alacağım. Zarımı daha güzel şeyler için saklamak istiyorum. yirmi yedi yaşına bastım. bin dokuz yüz doksan altı doğumluyum arkadaşlar bu arada. yirmi iki Temmuz'da doğum günüm. Dedim ki doğum günüm özel şöyle sekiz gibi bir yayın açayım. beş altı saat belki yayın hype olursa ki olur. Zaten normalde bile şu anda YouTube'da canlı yayınlarda yedi yüz civarı izleniyoruz. Bir de Elijah ile olacak. Belki binleri bile görebilirsiniz. Doğum günümü kutlayan herkese özellikle bu video altında ekstra teşekkür ederim. Yayına gelip kutlayacak olanlara da ayrı ayrı teşekkür ederim canlarım. Umarım sizin de hayatınızda her şey güzel geçer. Her doğum gününüz hatta burada birlikte kutlarız. Zaten hep böyle geliyorlar, yazıyorlar abi bugün doğum günüm, şu gün doğum günüm diye. Ben de elimden geldiğince her zaman öyle mesajları gördüğümü kutluyorum arkadaşlar. Şimdi şunları keselim. Bunları biz aslında hiçbir şekilde uğraşmamıza gerek yok. Bunları böyle kayıtlayacağız. Bakın mesela düz vuruşu vurdum. W'm geldi. Bir tane daha böyle. Bunları buraya getirmeden tatlı tatlı do- dokundurmamız lazım. İllo'nun E'si yok şu an, aslında yavaş yavaş oynamamız lazım ama bakalım şöyle neler yapabiliriz. Tamam, o da skillini attı. Ben bunu bir tane atayım. Tamam, buraya yavaş yavaş yemiş geliyor. Geldim, görünmez oldum. Girdim abi oraya. Vurdum. E'ye attım. Süper. Şuna basıyorum sadece. Hiç şey yapmama gerek yok yani. Bir tane daha attım. Çok güzel. Geldim. Batu mikrofonu açamadı arkadaşlar bu arada. Ben de o yüzden şöyle sohbetli muhabbetli sizinle konuştuğum bir video olsun istedim. Şimdi geldim, buna da vurdum. Mis gibi oynuyoruz bu arada ya. Çok tatlı oynuyoruz. Let's go. İonya çizmelerini aldım. Gerçekten yirmi yedi yaşına geldik. otuza doğru gidiyoruz ama olsun, ben hala içim çok genç hissediyorum. Özellikle saçlarımı kestirdiğim zaman söylüyorsunuz bana abi yirmi yaşında gibi gözüküyorsun diye. En sevdiğim izleyicilerim onlar bu arada. Yorumlara yirmi yaşında gözüküyorsun abi yazan herkesin yorumuna kalp atıyorum. <laughs> Zaten atıyorum normalde.
Ya ulan vay be arkadaşlar, zaman çabuk geçiyor. Üniversite günleri dün gibi aklımda yani, ailemin bana bak üniversiteyi bittiği zaman çok özleyeceksin bu günleri dediği zamanlar gerçekten aklımda. O neymiş? He. Bir saniye bir saniye durun hocam he. Geldim. Ama pingsiz oynamanın da tadı bir başka ya. Pingsiz oynamanın tadı gerçekten bir başka. E ne oluyor benim klonu? Tamam. Şuraya da bir tane W koydum. E geldim bunu aldım. Tamam. E sen bana vuruyorsun da. Bak orada box var. Şöyle bir tane bunu attım. Çok güzeliz. O da vuruyor. Ben bir flash attım. Çok güzel. Şunu yemem lazım. Buraya vurdum. Nerede o adam? Tamam orada. Süper. Onu da bizim eleman aldı. Sen naneyi yemedin mi? Gel bakayım böyle. Çok güzel be. Kestik bunu. Bunun bizim bunun bizi kesme ihtimali söz konusu bile değil. Bakalım. Bir tane rün istiyorum. O rün bir bana artık gelsin be kardeşim ya. O hareket hızını, yetenek hızına, onu öbürüne çeviren iki tane rün var. Yani binle koşuyor Shaco. İnşallah onu yapabiliriz. Bu arada Liandry'i aldım. Liandry burada en güzel giden eşyalardan birisi. Genel olarak da zaten A P Shaco videolarında bunu sizden bu videoda ricam, beni şöyle abone olmayanlar varsa abone olarak şöyle bir hype'lamasını istiyorum. Bu videoda şöyle tatlı tatlı böyle bin kişi falan abone olursa çok mutlu olurum. Bu arada doğum günüm özelde on bin like istiyorum. Bakın ne zamandır her gün YouTube'a video atıyorum. Beni kırmayın. Herkes bu videoya bir tane like atsın. Bu videoyu bir patlatalım. on bin like'ınızı bir kere de alayım yani. Videolar otuz kırk bin izleniyor. üç dört kişiden biri like atar be bence. Şu bir tane Liandry ile beraber vurdum. Oğlum onu nasıl vurdum be abla. Gözünü seveyim be abi. Oo, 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 orası birazcık sıkıntı. Tamam. Oo, nasıl kestik? Çok güzel. Abi oradan şapalak yedim ya. Neyse. O öldü herhalde değil mi İllo'yu? Helal oğlum. Box'ıma gidiyor. Gitmedi. Hop bir dodge. Hop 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 hop. Attı köyü kesti. Aslanım benim ya. Kimin editörü? Arkadaşlar geldi. Yetenek hızın yetenek gücünün yüzde yirmi kadarını eşdeğer miktarda artar. Doğum günüme özel geldi diyebilir miyiz peki? Doğum günüme özel sonunda bakın kaçtır oynuyorum şurun gelsin diye geldi. Çok çok mutluyum be. Şimdi yetenek hızım A P'me göre arttığı için mesela şu an kozmik hızlandırıcı almama gerek yok. Şu an direkt Rabadon'u rushladığım zaman deli gibi bir bekleme süresinde azalma gelecek. Bakın şimdiden yüz on yedi yetenek hızımız var. Kanserleyeceğiz. Adamların içlerinden geçeceğiz. Her yere W koyacağız. Bir de işte bu yet-, neydi? Bekleme süresinde azalmaya göre, bir saniye arkadaşlar. Bekleme süresinde azalmaya göre gelen, e, hareket hızı var. Bir de o gelse var ya tadından hiç yenmeyecek. Şimdi geldim. Oraya gelemez ama o. Oraya gelemezsin kardeşim. Sen, sen, sen birazcık kaşındın bak.
Sen bir tık kaşındın. Şöyle sana bir tane atayım. Tamam, ben bunu R'yi salacağım. Bakın böyle durumlarda hiç şey yapmayın. Hiç dert etmeyin. Basın R'yi geçin abi. Bastım. Bak klonu patlattı. Klonu patlatınca gelen pişmanlık hissi. Zed'i kestik zaten. Tertemiz oynuyoruz ya. Çok güzel oynuyoruz. Aldım bunu, E'ye attım. O da oradaki box'a gitti. Selamlar canım. Bu arada Discord'da bu sıralar iki ve iki, şey iki ve iki demişim. beş versus beş. Bakın az önce mesela Batuhan'ı karşı takıma koyduk. Biz birlikte oynadık. Karşılıklı böyle Batuhan'a bir kışkırtma yaptım. Batuhan da dedi abi karşında oynamak ne kadar kötüymüş falan dedi. Ama Batuhan da çok güzel Mastery oynuyor bu arada. Batuhan'ın Mastery'sine karşı Shaco oynamak da benim için ayrı bir zevkli, ayrı bir heyecanlı oldu. Böyle gelirseniz Discord'da bazen aşağıya hani zamanım olduğunca iş hayatımdan da aşağı inip böyle arada beş ve beş yapmayı da planlıyorum. O yüzden Discord sunucumuza da beklerim canlarım. Aynı şekilde Instagram'dan da gelirseniz doğum günümde falan belki bir iki tane story atarım. Daha dışarı gidip kutlamayacağım. Doğum gününü şu anda abonelerimle beraber kutlayacağım. Daha hiç ölmedik bu arada. Bak bayağı güçlüyüz şu an. Bak o set ne hocam? Bir saniye, bir saniye, bir saniye, o set ne? Tamam, ben buradan kaçarım ama. Ben buradan bir kaçarım. Şöyle şuraya bir tane box koydum. Tamam. Tamam. Hadi oğlum. Çok güzel. Tamam, risk almayacağım. Of, çok güzel. Bir an dedim nasıl bir hasar yedim. Al kardeşim, sana da al. Ah, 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 ah kardeşim. <laughs> Çok temiz. Arkadaşlar bir tane Zhonya alıyorum şu an. Bakın Illa'yı ve Swain'le kapışacağız. Aslında bakın Zhonya'yı bir sonraki maça da saklayabilirim. Bunlar çok güzel can dolduracak. Evet bakın taktiksel yapıyorum. Önce bir tane Morello alıyorum. Bu yüz yetenek gücü verdiği için oradan da güzel gelecek. Onun dışında şunu da söyleyeyim. Bakın şu an onların isimleri gözüküyor. İsimleri gözüktüğü için bilin ki onlara karşı oynuyorsunuz. Bir de arkaları böyle kırmızı yanıyor. Bu tur bunu aldım. Morello'yu aldım. Bir sonraki turda Zhonya'yı alacağım. Şu an zaten hiç ölmedik. Şu an zaten çok güçlüyüz. Bakın burada sadece oynamamız bile yeter. Yani bu adamlarla gidip kapışmak gibi bir derdimiz yok bizim normalde. Şuraya bir tane daha W koydum. E attım. Elimden geldiğince bunları buraya çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Hiç şöyle sıkıntılı bir derdim yok. Bir tane E attım. Ama oh, wow, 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 wow. Şöyle ne oluyor hocam? Hocam he? Tamam, burayı kanserledik. Şuna bastım Ghost'u. Şuna basacağım. Bir tane daha vurdum. Şuraya bir tane W, bir tane daha E. Çok güzel. Buna da E attık. Oğlum çok iyiyiz be. Ben bunu her türlü kestim. Ben bunu... <laughs> Bak bak dalga geçiyor bir de kimin... <laughs> Tam pislik ya. Kimin editörü be aslanım benim. Arkadaşlar gerçekten doğum günüm. Çok mutluyum. Yine geldi işte süratle yetenek hızının iki katı kazanırsın. Bu arkadaşlar. Like'lar şelale olsun. Rica ediyorum bak. Çok hype'ım şu anda bak. Maskeyi de taktım. Bakın manyak bir şey göreceksiniz. Şu anda görecekleriniz gerçekten hani Shaco main'im ama Allah belamı vermedi. altı yüz altı ile koşuyorum. Şu an bir ve beş, hani yani bir ve beş olmuyor tabii de bir ve iki Batu ölse şu an beni kesemezler. Bak böyle böyleyim şu an bak. Böyle böyle gidiyorum. Kozmik hızlandırıcı alacağım. O zaman apayrı bir boyutlara ulaşacağız. Ya ben bu kadar hype girdim kardeşim. Yani bizi gerçekten başlatmadım mı ya? Bizi gerçekten Başlatmadım mı be? İzleyici... Bir dakika bir dakika, bu tur izleyiciyiz. Swain... Aa, Swain A F K kalmış. Biz o zaman Zed ve Bel'Veth'le kapışacağız. Üzüldüm ya. Ya bu iki ve iki moduna da arkadaşınızla gireceksiniz abi. Tanıdığınızla gireceksiniz yani. Bakın şekil bir A. Neyse kardeşimi yatırdılar. Biz elleri sıvayalım abi. Şunları bir keselim şimdi. Bakın Zhonya'yı aldım. Buradan muhafızın küresini satacağım. Buradan bir de kozmik hızlandırıcı alacağım. Bitti. Bu arada o WhatsApp mesajı bana geldi arkadaşlar. Bakın geçen bir videoda dedim ki arkadaşlar WhatsApp bana geldi. Bakmayın kızdan ya kız gel kız yazmadı dedim. Bak kız yazmadı dedim, adam yazmış ki kız da tam aynı zamanda yazmıştı. <laughs> O kardeşime de buradan selam olsun. Uyarıyorum, böyle kamu spotu çekiyorum ama benim hareket hızı halis mi şu an? Benim hareket hızı şu anda halis mi? Hocam ya. Şuradan bir tane atabilir miyim? Oğlum ne oluyor? Ben kaçla koşuyorum? Bu ne? Bu Shaco ne? Tamam bak ölsün. Şu an hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Ben zaten size şu hareket hızını göstermek istiyorum. Bizim elemanı kestiler ama hiç dert değil bak. Bak buraya W'ları koyacağım. İstedikleri kadar gelsinler. Ben şu anda haritada istediğim gibi gezebilirim. Buraya koyuyorum. Bak E'ye attım. Ya ne anlatıyorum be abla? Gözünü seveyim be abi. Gel. Gel. <laughs> Hiçbir şey yapamaz. Kaçla koşuyor? dokuz yüz seksen beşle koşuyor. Arkadaşlar normalde botu satıp eşya bile alabilirsiniz ama ben şu anda almadım. Yani zaten uçuyorum. Aslında alsam, yetenek gücü alsam daha hızlı bile koşabilirim. Onun şu an hesaplarını yapacak durumda değilim. Belki daha hızlı koşuyor olabilirsiniz. Böyle yüz A P alsanız oradan bekleme süresinde azalmaya dönecek muhtemelen, evet. Oradan da bir de onu hareket hızına çevireceksiniz. Bak şimdi. Ah be kardeşim. Ah be canımın içi. E tamam, ben deli gibi box koyuyorum. Ya bu Shaco'ya bu ürünler geldiği zaman kaybetme ihtimali yok. Batu dalga geçelim. Batu dalga geçelim. Hiç getirtme adamları bak. Her yere box koyacağım Batu. Batu üç saniye benim W. Batu dalga geç. Batu <laughs> Batu dalga geç. Tamam. Batu'yu kesseler bile beni kesemezler ki tek başıma. Bakar mısın benim sıfata? Tamam bunu alıyorum. Bir tane daha W, bir tane daha E, bir tane daha W. E Allah aşkına gelin. Hadi Zed. Hadi oynayalım bu oyunu. Hadi kardeşim. Bak, bak, bak. Doğum günü, doğum günü şakası bak. Koydum buraya da. <laughs> Gel, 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 gel. Şöyle bir tane buraya koydum. Gel, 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 gel. Ne yapacaksın? Let's go be. Çok güzeldi arkadaşlar. Aşırı keyif aldım. Yani en sevdiğim iki ürün geldi be. Hasar tablosuna bakalım. Bu arada Bel'Veth bu neydi yazmış. <laughs> Haklı. Arkadaşlar Batu'da ben de dokuz tane skor almışız. Hasar tablolarına bu arada şu anda kuklaların hasarlarını eklemişler. O yüzden kuklaya vurduğun zaman hasar kasıyorsun. Yani aslında bu arena modlarında bu hasar tablosu göstermenin çok bir olayı yok ama ben bir bitiriş konuşması olsun dedim. Akşam saat sekizde hepinizi YouTube'daki canlı yayınıma bekliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Yemek yerken izleyen kardeşlerime afiyet olsun. Akşam gelin eğlenceli böyle hem Elijah ile arena oynarız, sihirdarda koparız. Böyle ne bileyim Shaco Teemo falan yaparız, bir şeyler yaparız. Hepinizi çok seviyorum. Buraya kadar gelenlere bir like atıp abone olmak da düşer. Kendinize iyi bakın. Bay bay.